Gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Mazuta zam görüyorum.
Ekonomi rakam işi. Ekonomi,
Muhabbettir, dostluktur, kucaklamaktır.
ekonomi, ekonomi, ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
İşte efendim bizim gözümüzün feri söndü de açlıktan. İşsiziz de onu nasıl çöz?
Sönebilir. Tekrar yanabilir. Yandıktan sonra tekrar sönebilir. Bunu biliyoruz. İbrahim Bey, bir şey soracağım.
Tabii.
Her sabah gün doğmuyor mu?
Doğuyor.
O zaman ekonomi de düzelir.
Kuramıyorum ben, bağlantı kuramıyorum.